Selam arkadaşlar, ben geldim. Merhabalar. Ben şimdi şey yapmaya karar verdim. Böyle hazır lavaşları muşamba gibi hiç sevmiyorum. Şöyle evde kendi emeğimle böyle lavaş ekmeği, kalın yufka yani dürüm ekmeği diyeyim ha. Öyle bir şey yapacağım. O yüzden sizi de yanıma çağırdım. Gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azıcık su koyayım dibine. Çok olmayacak şekilde. Çocuklar et çıkarmışlar. İşte et, pilav falan. Benim de aklıma geldi. Ekmek yapayım. Şöyle lavaş mavaş bir şeyler. Bakalım bakalım ne yapabileceğiz. Birazcık da tuz koyalım. Aa, tuz bitmiş. Ana, tuz bitmiş. Neyse, fark etmez. Biraz kaya tuzu koyalım şöyle. Öbür tuz aşağıdan getirmem lazım. Hiç fark etmez. Şöyle yumuşak yumuşak olsun diye. Normalde koymaya gerek yok. Ama ben böyle aklıma estiği gibi yaparım. Birazcık da süt koymayı tercih ettim. Tabii ki bu benim tercihim. Siz koymak zorunda değilsiniz. Böyle bunu yukarıdan su ekleyeceğim. Şöyle şöyle. Heh. Hamurumuzu yoğuralım. Şöyle şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Çok daha alışık değilim hamur mamur yoğurmaya. Geçen de gelinim yapıverdi. Bakalım ne olacak. Tuz koydum. Pufidik pufidik olsun. Azıcık, azıcık da karbonat koyayım. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar. Hamurumuz yoğruldu. Bakalım. Şöyle bir açalım ağzını.
Yoğrulmuş. Gayet güzel görünüyor. Lavaş ekmeği hamurumuz. Şimdi ben bunu şuraya şöyle şuraya şu kağıdın üstüne alacağım. Şu yağlı kağıdın üstüne. Burada böyle biraz dinlensin. Ondan sonra ilerleyen saatlerde bunu yaparım. Şu anda acelesi yok. Bunun hamuru yoğruldu. Bir de bugün şey buldum. Buzluk şeyi karıştırırken evde işte kesin elma kalmış. Onu da yapmışım pişirmişim elmalı kurabiye için. Koymuşum buzluğa, duruyordu. Bir de dedim elmalı kurabiye yapayım. Şöyle. Şşt, Leyla. Nerede bunun kaşığı? Burada. Evet. Lavaş ekmeğimiz hamuru hazır. Kendisini de dediğim gibi biraz sonra bir ara yaparım. Hamur birazcık dinlensin. Şunun altı da sökülüyor ama sökmek istemiyorum. Sonra doğru takılmaz falan, kırarım. Ben bilmiyordum hatta çıktığını da, geçen de gelin dedi altını açsana hamuru çıkarmak için. O hep kullanıyor, sürekli yemek yapıyor ya burada. Biliyor, ben bunu mikser olarak kullanıyorum. Evet, hamurumuz hazır sevgili arkadaşlar. Burada böyle dinlendireceğiz bunu. Dediğim gibi biraz sonra ben bunu yapacağım. Leyla git başımdan Leyla. Şöyle birazcık yağladım şeyi, kağıdı. Yapışmasın, burada böyle dursun. Şöyle şöyle böyle. Leyla çekil elimin altına. Küçük çocuk gibisin Leyla. Hiç beni rahat bırakmıyorsun. Şöyle hem de hamurumuz kurumasın. Şöyle tutturuvereyim. Şu plastikle paket yaptım. Böyle dursun. Şimdi durun bakalım.
İşte bakalım. Dediğim gibi etraf çok değil. Şöyle. Ama uçuracağım onu. 5 tane kaldı. Bitmek üzere. Üstüm başım mahvoldu. Pamuk teyze oldu. Çabuk çabuk yapayım diye.
Evet, dışarıdan daha güzel.
Kesinlikle lezzetli. Ne oldu belli en azından. Böyle ilk başta biraz ince yaptım dedim. Sonra içine et girince patlar. Sonra gel. Böyle güzel lavaşlarımız oldu. Yoruldum.
Reicht, ne?
Hı. Evet, tantunimizi yapıyoruz. Ekmekler pişti.
Arkadaş.
Ha? Kapat onu. Kapat. Çok fazla çıkması iyi değil. Evet, bu böyle kavrulacak. Pauzaya bas, az sonra devam yaparsın. Birazcık kekik ekleyelim şöyle. Azıcık bir şey. Ondan sonra birazcık kimyon. Şöyle. Azıcık da pul biber koyayım, değil mi? Azıcık acı olsun.
Koy koy.
Şöyle. Yeter. Birazcık kavrulsun, ondan sonra onu da koyacağım. Azıcık kavrulsun şu şeyle, biberle. Pauza yapabilirsin. Evet, bayağı oldu. Tuz koymadım yalnız ben buna. Birazcık da tuz koyayım. Yeter mi şöyle?
Ben anlamadım.
Yeter. Azıcık da domates sos koyalım şöyle. Birazcık da bundan pişsin. Hazır. Azıcık daha tuz ekleyeyim. Evet. Şöyle.
Oh.
Oh, şöyle hazırlayacağım. Oğlum yiyecek. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yeter de bana etini.
Yeter.
Yeter değil mi oğlum? Peki. Burada da salatamızı hazırladım.
Bisschen, bisschen.
Bisschen, bisschen. Bisschen Zwiebeln. Kaç domates şöyle.
Biraz hamurunu.
Biraz hamur olsun.
Tamam.
Tamam. Limon falan istemezsin değil mi? Tamam. Evet, benim oğlum şimdi bunu afiyetle yiyecek. Şuraya bir tane daha yapacağım. Bu kadar.
Dankeschön.
Kapatabilirsin. Afiyet olsun. Al yavrum.
Dankeschön.
Selam arkadaşlar. Ben geldim. Merhabalar. Ben şimdi şey yapmaya karar verdim. Böyle hazır lavaşları muşamba gibi hiç sevmiyorum. Şöyle evde kendi emeğimle böyle lavaş ekmeği, kalın yufka yani dürüm ekmeği diyeyim ha. Böyle bir şey yapacağım. O yüzden sizi de yanıma çağırdım. Gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azıcık su koyayım dibine. Şöyle çok olmayacak şekilde. Çocuklar et çıkarmışlar. İşte et, pilav falan. Benim de aklıma geldi. Ekmek yapayım. Şöyle lavaş mavaş bir şeyler. Bakalım bakalım ne yapabileceğiz. Birazcık da tuz koyalım. Aa, tuz bitmiş. Ana, tuz bitmiş. Neyse fark etmez. Biraz kaya tuzu koyalım şöyle. Öbür tuz aşağıdan getirmem lazım. Hiç fark etmez. Şöyle yumuşak yumuşak olsun diye normalde koymaya gerek yok. Ama ben böyle aklıma estiği gibi yaparım. Birazcık da süt koymayı tercih ettim. Tabii ki bu benim tercihim. Siz koymak zorunda değilsiniz. Böyle bunu kapatalım. Yukarıdan su ekleyeceğim. Şöyle şöyle. Heh. Hamurumuzu yoğuralım. Şöyle şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Çok daha alışık değilim hamur mamur yoğurmaya. Geçen de gelinim yapıverdi. Bakalım ne olacak. Tuz koydum.
Pufidik pufidik olsun. Azıcık, azıcık da karbonat koyayım. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar. Hamurumuz yoğruldu. Bakalım. Şöyle bir açalım ağzını. Yoğrulmuş. Gayet güzel görünüyor. Lavaş ekmeği hamurumuz. Şimdi ben bunu şuraya, şöyle şuraya, şu kağıdın üstüne alacağım. Şu yağlı kağıdın üstüne. Burada böyle biraz dinlensin. Ondan sonra ilerleyen saatlerde bunu yaparım. Şu anda acelesi yok. Bunun hamuru yoğruldu. Bir de bugün şey buldum. Buzluk şeyi karıştırırken evde işte kesin elma kalmış. Onu da yapmışım pişirmişim elmalı kurabiye için. Koymuşum buzluğa, duruyordu. Bir de dedim elmalı kurabiye yapayım. Şöyle. Şşt, Leyla. Nerede bunun kaşığı? Burada. Evet. Lavaş ekmeğimiz hamuru hazır. Kendisini de dediğim gibi biraz sonra bir ara yaparım. Hamur birazcık dinlensin. Şunun altı da sökülüyor ama sökmek istemiyorum. Sonra doğru takılmaz falan, kırarım. Ben bilmiyordum hatta çıktığını da, geçen de gelin dedi altını açsana hamuru çıkarmak için. O hep kullanıyor, sürekli yemek yapıyor ya burada. Ya ben bunu mikser olarak kullanıyorum. Evet, hamurumuz hazır sevgili arkadaşlar. Burada böyle dinlendireceğiz bunu. Dediğim gibi biraz sonra ben bunu yapacağım. Leyla git başımdan Leyla. Şöyle birazcık yağladım şeyi, kağıdı. Yapışmasın, burada böyle dursun. Şöyle şöyle böyle. Leyla çekil elimin altına. Küçük çocuk gibisin Leyla. Hiç beni rahat bırakmıyorsun.
Şöyle hem de hamurumuz kurumasın. Şöyle tutturuvereyim. Şu plastikle paket yaptım. Böyle dursun. Şimdi durun bakalım.